Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Bitcoin'de çok sert hareketler görmeye başladık aşağı yönlü. Bildiğiniz gibi dünkü videomuzda da sizlere söylemiştim. Bitcoin'de bir günlük ve üç günlük grafikte bir düzeltme hareketi beklentimi söylemiştim arkadaşlar. Ve bu hareket gerçekleşti bugün. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz bin üç yüz yirmi bir dolarda Bitcoin'de bir destek noktamız vardı. Ve bu destek noktası milimetrik olarak çalıştı. Bu destek noktasından sonra Bitcoin geri yukarı yönlü bir hareket sergiledi. otuz bin yüz otuz dolar seviyelerinde şu anda. Bu destek noktamızda bildiğiniz gibi yirmi sekiz bin üç yüz yirmi bir dolar seviyesindeydi. Ve bu destek noktasını kırması durumunda ise yirmi altı bin üç yüz üç dolarda ikinci bir destek noktamız olduğunu söylemiştik Bitcoin'de. Bildiğiniz gibi arkadaşlar daha önceki yani yirmi dört Aralık'ta çekmiş olduğumuz bir videomuz vardı. Ethereum'da da sert fiyat hareketleri geliyor bu arada. Bu videomuzdan şimdi bir kesit izleyeceğiz sizlerle beraber. Burada bildiğiniz gibi arkadaşlar Bitcoin hız kesiyor. Altcoin'lerdeki düşüşler sahte mi şeklinde yirmi dört Aralık tarihli bir videomuz vardı. Bu videomuzdan ufak bir kesit izliyoruz şimdi. Sonrasında videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Şimdi videomuzun asıl konusuna geçelim. Birçok arkadaşımız altcoin'lerle ilgili gerçekten hüsran yaşadıklarını biliyorum. Bunda da ama arkadaşlar dediğim gibi her şey beklentilerimiz dahilinde gerçekleşiyor. Biz ne demiştik? Bitcoin önce yükselecek, daha sonrasında zirvesini tamamlayacak ve bu arada Bitcoin'in dominansı yüzde yetmişin üzerine çıkacak. Daha sonrasında altcoin boğası gelecek şeklinde söylemiştik. Ve aslında bizim kanalımızın takipçileri bu konuda en son panik yapması gereken kişiler olarak görüyorum. Çünkü her videomuzda arkadaşlar özellikle diyorum ki Bitcoin zirvesini tamamlaması gerekiyor. Daha sonrasında dominansın aşağı yönlü düşmesi gerekiyor yüzde yetmişten. Altcoin boğası beklentimiz iki bin yirmi birin Ocak ve Şubat ayları diye sizlere sürekli videolarımızda söyledim. Arkadaşlar bugün Ethereum grafiğini şimdi sizlere açıyorum. Bu grafiğe çok dikkatli baktıysanız Ethereum'da da görmüş olduğunuz gibi tarih kayması var. Ocağın sekizi görünüyor ve bu zaman noktamızı neye göre belirledik? Ethereum'un zirvesini gördüğü noktada bildiğiniz gibi bu iki bin on sekizin ocağında boğa sezonunda altcoin boğası geldiği zaman o noktaya sabitledik arkadaşlar zaman çizgilerimizi. iki bin on sekizin ocağının sekizi en yüksek zirvenin görüldüğü nokta. iki bin on dokuzun ocağının dokuzu gördüğünüz gibi yine bir dip yapıyor buradan aşağıya bir sene sonrasında. Sonra Haziran ayında tekrardan bir yükseliş yapıyor. Tekrardan iki bin yirminin ocağının yedisinde dip yapıyor arkadaşlar. Şu anda da iki bin yirmi birin ocağının dokuzunu bekliyoruz ve Ethereum'dan bu kadar kısa vadede bu şekilde bir hareket gelebilir mi? Bunu test edeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık önümüzde yirmi günlük bir süreç var. Sizlere de bildiğiniz gibi sık sık diyordum ki benim altcoin boğası beklentim iki bin yirmi birin Ocak ve Şubat aylarında diyordum. Şubat'a da sarkabilir şeklinde böyle bir geniş aralık vermiştim, Ocak ve Şubat ayları diye. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu grafik ve daha önce Bitcoin'de çizmiş olduğumuz şu grafiğin benzer olduğunu görüyorsunuzdur. Burada da baktığımız zaman Ethereum'un tüm zamanlar zirvesi bin dört yüz kırk iki dolar seviyesinde. Şu anda Ethereum beş yüz seksen dokuz dolar seviyesinde. Ethereum'un önünde kritik bir direnç var. yedi yüz elli dolar direnci. Bu direnci kırarsa arkadaşlar Şubat gibi, yani en geç Şubat ayı gibi arkadaşlar artık bir yeni bir zirve bekleyebiliriz altcoin'lerde. Arkadaşlar videomuzda kesitte de izlediğimiz gibi Ethereum'da sert hareketler gelmeye başladı artık. Bildiğiniz gibi daha önceki bir tweetimde de demiştim ki Ethereum altcoin boğasında meşaleyi en önde elinde tutup götürecek coinlerden bir tanesi şeklinde söylemiştim. Ve arkadaşlar yirmi dört Aralık'ta bu videomuzu izlemiş olan birçok takipçim beş yüz doksan dolar seviyelerinden Ethereum'a giriş yapmışlardı. Şu anda da yaklaşık neredeyse dünkü bu bin dolar üzerine Ethereum'un çıkışıyla beraber iki x'lik bir artışı yakalamış oldular. Neredeyse süre olarak baktığımızda ise on bir günlük bir süre içerisinde, tabii ki coinlerini daha erken karıyla satmadılarsa. Ve arkadaşlar Bitcoin'de şu anda dediğim gibi destek noktamız milimetrik çalışıyor. yirmi sekiz bin üç yüz yirmi bir dolardaki desteğimizi kırması durumunda ise yirmi altı bin üç yüz üçte ikinci bir desteğimiz olduğunu unutmayın. Bu şekilde takip edebilirsiniz fiyatı. Ama ben ne demiştim sürekli sizlere? Altcoin beklentim Ocak ve Şubat aylarında şeklinde söylemiştim. Bize Bitcoin'in fiyatından daha ziyade ise Bitcoin'in dominansının düşmesi gerekli arkadaşlar. Yani fiyat isterse Bitcoin'de on beş bin dolara düşsün. Bizim için fazla umurumuzda olmayacak. Çünkü bizim için dominans önemli. Dominans da şu anda yüzde altmış dokuz nokta on iki seviyesinde seyrediyor. Dominansı daha sonra sizlerle beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar üç günlük grafiğimizde çizmiş olduğumuz, zaten bizim takipçilerimiz şükürler olsun geçen sene Bitcoin'de de hedefimizi tutturmuş olduk. Altcoin'lerde de bir nevi hedeflerimiz yavaş yavaş geliyor. Asıl beklentim olan altcoin boğası daha hala gelmedi. Fakat artık çok az kaldığını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi daha önce de Bitcoin'de de on bir bin dolardayken videolarımızda birçok defa bu grafiğimizi söylemiştim sizlere. Ve bu grafiğimiz milimetrik olarak çalışmıştı. Hatta bu grafiğimiz on dokuz bin yüz yirmi altıyı önceki zirve seviyesini gösterirken Bitcoin'in fiyatını otuz beş bin dolara kadar yükseltti. Ve on beş bin dolarlık yeni zirve fiyatına, yani all time high dediğimiz tüm zamanların en yüksek fiyatının üzerine yirmi bin dolardan bir on beş bin dolar daha ekleme yapıp otuz beş bin dolardan aşağı yönlü bir düzeltme gerçekleştirdi. Şimdi hemen Ethereum grafiğimize geçelim arkadaşlar. Ethereum grafiğimizde bildiğiniz gibi çok kısa bir süre zarfında vermiştik bu grafiği sizlere. Yani yirmi gün gibi bir süre vardı.
Ve işin açığını söylemek gerekirse şu sert yükselişi bekliyorduk. Çünkü Ethereum'da dediğim gibi bu şekilde bir grafiğimiz vardı üç günlük grafikte ve tarih sıralamasını vermiştik. iki bin on sekizin ocağının beşi, iki bin on dokuz Ocak altı, iki bin yirminin ocağının dördü ve iki bin yirmi birin ocağının dokuzu şeklinde sizlerle paylaşmıştım. Senelik olarak zaman çizelgelerimize denk gelen aralıklardı bunlar arkadaşlar. Ve Ethereum'da sert yükselişi yedi yüz elli iki dolar kırmasıyla beraber yaptı ve hatta dün bin yüz altmış iki dolara kadar bir test etti. Şurada da gördüğünüz gibi. Daha sonrasında ise buradan geri döndü. Hatta burayı şu anda biz bir direnç noktası olarak da belirleyebiliriz artık. Çünkü buradan dönüşünü yaptığı için gördüğünüz gibi bizim işaretlemiş olduğumuz aralıklarında çok düşük bir arası kalmış oldu. Yani üç yüz dolar, eğer bu düzeltmeyi yapmamış olsaydı üç yüz dolarlık bir ara kalmış oluyordu ve neredeyse tam tarihimizde yakalayacaktı. Ocağın dokuzu bizim bildiğiniz gibi Ethereum'da asıl yükselişi beklediğimiz tarihte. Fakat Bitcoin'de hatırlarsınız bizim tarihimizden bir iki üç günlük gecikme olmuştu. Ethereum'da da belki bir iki üç günlük gecikme gerçekleşebilir şeklinde söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber tabii ki bu analizlerin hiçbirisi yüzde yüz değil. Sadece analizsel olarak inceliyoruz. Bazı arkadaşlarımız bana şimdi yorumlarda diyorlar ki hocam Ethereum nereden geri döner? Arkadaşlar bizim için öncelikli olarak en önemli şey şu anda şu önceki A T H zirvesini yakalamamız. Yani bin dört yüz kırk dolar seviyelerini bir yakalayalım. Sonrasında zaten analizlerimize devam edeceğiz. Fakat kademe kademe analizlerimizi yapmak her zaman daha doğru sonuç verecektir bizlere. Birçok arkadaşımız da şunu söylüyordu bana: Bitcoin'in fiyatı düşerse altcoin'leri yerle bir eder. Gördüğünüz gibi böyle bir durum gerçekleşmedi arkadaşlar. Çünkü bizim için ne önemli? Bitcoin'in fiyatı önemli değil. Dominans önemli. Özellikle de tekrardan söylüyorum. İsterse Bitcoin'in fiyatı on bin dolara düşsün. Bizim için şu dominansın düşüp paranın altcoin'lere dağılması önemli olan. Dominans düştükçe altcoin'leri fiyatlandıracaktır. Geçenki altcoin boğasında da bu şekilde gelişti. Bu sefer de bu şekilde gelişiyor. Yani geçmiş hareketlerden analizlerimize biz destek alıyoruz. Bize yeni grafiklerimizde en büyük avantaj oluyor. Bundan dolayı da dediğim gibi kademe kademe ilerlemek gerekiyor. Çünkü kripto paralarda normal hisse senedi piyasaları gibi değil. Biraz hareketler çok sert olduğundan dolayı biz de kademe kademe analiz yapabiliyoruz. Dediğim gibi ama kanalımızın takipçileri çok şükür on bir bin dolardan Bitcoin alan da oldu takipçilerimin içinde. otuz bin dolardan satan oldu. Ethereum'u da beş yüz doksan iki dolardan alan takipçilerim oldu. dokuz yüz yetmiş beş bin dolar seviyelerinden bile çıksalar iki x'lik bir kazanç sağladılar. Daha diğer vermiş olduğumuz altcoin'leri saymıyorum. Onlardan da yüzde yetmiş, yüzde seksen fiyatlanan altcoin'ler olmuştu. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum sizlere. Coin üç yüz altmıştaki dominans ara ara gidip geliyor. Coin üç yüz altmışın dominansına çok güvenmeyin. Şuradan TradingView'in dominansından da incelemeniz gerekiyor. Mesela bugünkü Bitcoin'in sert fiyat düşüşünde Coin üç yüz altmıştaki dominans yüzde altmış dörde altmış üçe kadar gerilemiş görünürken TradingView en doğru sonuçları veriyor dominansta. yüzde altmış dokuzdu TradingView'de. Bundan dolayı dediğim gibi iki üç yerden teyit edin dominansı.
Yani Coin üç yüz altmıştan teyit edin. Daha sonrasında CoinMarketCap'teki kısımdan teyit edin. Yukarıda Bitcoin dominans yazıyor. En sonunda TradingView'den teyit edin. Bir site yanlış gösterebilir. Fakat siz teyit etmeniz gerekiyor başka sitelerden. Şimdi hemen sizlerle CoinMarketCap'teki incelememize de geçelim. Bugün market cap'in sekiz yüz on üç milyar dolar olduğunu görüyoruz. Bitcoin'de market cap'in beş yüz elli altı milyar dolara gerilediğini görüyoruz sert fiyat düşüşüyle beraber. Ve Ethereum'un market cap'ini artırdığını görüyoruz. yüz sekiz milyar dolara çıktı ve bu gerçekten çok güzel oldu altcoin'ler açısından. Ve daha sonrasında arkadaşlar önceki altcoin sepetlerimizde verdiğimiz Loopring gibi coinlerde çok ciddi fiyatlanma geldi. Diğer coinlerde de tam sürat bunu bekliyorum. Dogecoin'i de daha önceki altcoin sepetlerimizde vermiştik biliyorsunuz. Son yedi günde yüzde seksen birlik bir artış yaptı. En ucuz fiyatlı altcoin'ler sepetimizde vardı. Dogecoin, Siacoin, özellikle bunlar, Dentcoin gibi coinler. Dash gibi coinlerin de normalde bu altcoin boğasına katılması gerekiyordu. Fakat bildiğiniz gibi son gelişmelerde gizlilik odaklı altcoin'lere bir darbe vurdular. Bundan dolayı da Bittrex borsası hepsini delist ettiğinden dolayı bu coinlerin kendisini toparlaması biraz daha süreç alacaktır. Umarım bu süreç zarfında Binance gibi bir borsa delist etmez. Yani büyük bir borsadan delist gelmez. Digibyte da bildiğiniz gibi gizlilik odaklı bir altcoin. Bundan dolayı Digibyte'da da son yirmi dört saat içerisinde bir yüzde onluk kayıp söz konusu. En çok fiyatlananlara baktığımız zaman yirmi dört saat içerisinde Loopring, bildiğiniz gibi daha önce iki altcoin sepetimizde yer almıştı Loopring. Cardano yer alan bir coin'imiz. Yearn Finance benim onaylamadığım bir coin'di. Kendiniz biliyorsunuz. Sevmediğim bir coin. Yearn Finance ve D F I gibi coin'ler. Ve Vetcoin'e de baktığımız zaman partnerleri çok sağlam olan bir coin'di. yüzde altılık bir artışı var. A V yine geçen altcoin sepetimizde vardı. yüzde onluk bir artış sergiledi. Altcoin'lerde de şu anda genel görünüm bu şekilde. Hemen Bitcoin'in dominansına bakalım hızlıca. Arkadaşlar dominansta yüzde yetmiş iki nokta seksende bir direnç noktamız vardı bildiğiniz gibi. Sonraki direncimiz de yüzde yetmiş sekizdeydi. Fakat yetmiş sekizi bu sefer göremeyecek gibi. Çünkü yetmiş iki dominansın üzerine az bir şey çıktı. yetmiş üç nokta altmış beşi gördü. Fakat daha sonrasında tutunamayıp dominans aşağı yönlü hareket etti. Ve şu anda da dominans yüzde altmış dokuz nokta on üçte. Yani destek noktamız yüzde altmış sekiz. Direnç noktamız yüzde yetmiş oldu Bitcoin'in dominansında arkadaşlar. Dominansta da bunu baz alabilirsiniz. altmış sekizi kırması durumunda altmış altıda yine bir destek noktamız var. Ve artık yavaş yavaş Bitcoin'in dominansının düşüp altcoin boğasının gelmesi gerekiyor. Yani önceki altcoin boğasında bu şekilde olmuştu. Tekrardan da bu şekilde bir hareket bekliyoruz. Bu hareketi neden bekliyor tüm analistler? Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Bu arada tüm analistler demeyeyim. Çoğu altcoin boğası gelmeyecek şeklinde söyleyenler de vardı. Biz ısrarla altcoin boğasının geleceğini sabredin arkadaşlar, satmayın arkadaşlar. Sürekli söyledim kanalımızda. Daha önceki videolarımızı izlerseniz de bunları görebilirsiniz. Altcoin boğası beklentimiz neden var? sekiz yüz on üç milyar dolar market cap'i ise piyasanın Ve bu market cap'in arkadaşlar Bitcoin'deki biriken parası beş yüz altmış altı milyar dolarsa dün bildiğiniz gibi altı yüz milyar doların üzerindeydi. Buradaki para arkadaşlar altcoin'lere er geç bir kısmının dağılması gerekiyor. Bir coin'de paranın şişip kalmaması gerekiyor. Çünkü çok kaliteli altcoin'ler var. Yani Bitcoin'e neredeyse rakip olabilecek benim gözümde Ethereum gibi altcoin'ler var. Ethereum bu arada bu fee sorununu, yani komisyon ücreti sorununu E R C yirmi ağlarında özellikle çözerse, çünkü dün bildiğiniz gibi Ethereum artışıyla beraber şu anda elli dolarlık bir Ethereum üzerinde çalışan coin transfer etmek istediğinizde yirmi beş otuz dolar gibi bir komisyon ücreti isteniyor. Bunu bir an önce Ethereum'un düzeltmesi gerekiyor. Eğer düzeltirse gerçekten Bitcoin'e rakip gördüğüm projelerden birisi benim Ethereum. Hatta tek rakip gördüğüm şeklinde söyleyebilirim. Ve arkadaşlar X R P'de Litecoin'den geri dördüncülük koltuğunu aldığını görüyoruz. Dün bildiğiniz gibi Litecoin X R P'yi geriye atmıştı. Fakat X R P bugün yine bir atak yaparak öne geçti. X R P'de yine dava sürecinden dolayı altcoin boğasında beklediğimiz performansı gösteremeyebilir X R P. Arkadaşlar korku endeksine de hemen hızlıca bakalım sizlerle beraber. Korku endeksinde Bitcoin'de bugün doksan dört puanda olduğunu görüyoruz. Yani insanların açgözlülük seviyesi yine yüksek. Dün doksan üç puan. Geçen hafta doksan iki puan, geçen ay doksan üç puan. Bitcoin'e şu anda hala bir iştah var arkadaşlar. Bitcoin'in artacağını düşünen insanlar var. Özellikle Bitcoin yirmi sekiz bin dolara düştüğünde de bugün çok ciddi alım geldi bir anda. Yani Bitcoin'i aşağıdan topluyoruz diye düşünen hala da ciddi bir kitle var. elli bin dolarları, yüz bin dolarları göreceğini düşünen insanlar da var. Arkadaşlar bu arada N E M Coin'in airdrop'u on dört Ocak'ta diye sizlere söylemiştim. Şu anda ertelendi mi derseniz ertelenme de söz konusu değil. Gruplarını inceledim, Twitter sayfalarını. Şu anda bir oylama yapıyorlar arkadaşlar. on dört Ocak'ta yapalım mı yapmayalım mı şeklinde. Kullanıcılar oy kullanabiliyorlar. Buradaki paylaşımlarında, son anonslarında sembol lansmanının on dört Ocak'ta mümkün olmayacağını, Şubat ayında yapılacağını söylemişler. on dört Ocak'ta arkadaşlar N E M'in airdrop'u gerçekleşecek. Eğer on dört Ocak'ta gerçekleşmezse de Şubat ayında gerçekleşecek. Yani bu airdrop er geç gerçekleşecek arkadaşlar. N E M'de de bundan dolayı biraz fiyat geri çekilmesi oldu. sıfır nokta yüz doksan üç sent civarlarında. Yani bu airdrop er geç gerçekleşeceği için N E M'i şu anda aşağıdan toplanabilir. Gördüğünüz gibi yüzde on dokuzluk bir sert düşüş yaşadı son yedi günlük grafiğinde. Bu da sırf airdrop ertelenecek diye. Ama airdrop şunu anlamıyorum. Ben airdrop Ocak'ta olsa ne, Şubat'ta olsa ne. İnsanlar tamam diğer altcoin'lerdeki fırsatı kaçırmak istemiyorlar ama N E M zaten boş bir proje değil. Yani N E M zaten kaliteli bir altcoin. Sırf airdrop'u erteledi diye yüzde on dokuzluk bir düşüş bana göre coin'e haksızlık bir nevi. Bundan dolayı da aşağıdan yine sıfır nokta yirmi sent altında toplanabilecek altcoin'lerden birisi. Çünkü bu airdrop Ocak'ta olmazsa Şubat'ta olacak. Yani dediğim gibi hiçbir insanın bir şey kaybedeceğini düşünmüyorum ve N E M'in airdrop yaklaştıkça sıfır nokta yirmi beş sent civarlarına rahatlıkla yükselebileceğini geri yatırım tavsiyesi olmamakla beraber düşünüyorum.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Piyasayı sizlerle beraber bir analiz etmek istedim bugün. Çünkü piyasada çok sert hareketler vardı. Bildiğiniz gibi pazartesi günü video atmıyorum normalde. Kanalımızın video günleri salı, perşembe, cumartesi, pazar günlerinde gerçekleşiyor. Haftanın dört günü videomuz geliyor. Fakat böyle istisnai durumlar olduğunda videolarımıza yine ağırlık vereceğiz. Canlı yayınlara da yakında başlayacağım arkadaşlar. Sizlerden çok yoğun talepler geliyor. Canlı yayın istiyorsunuz. Hak da veriyorum. Canlı yayınlara da en kısa zamanda başlayacağız. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla arkadaşlar. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın.